Önce tepsimizin altını güzel bir şekilde yağlıyoruz. Katacak olduğumuz iki kat hamur yapışmasın diye, tabanı tutmasın diye, tepsi yapışmasın diye güzel bir şekilde yağlıyoruz.
Bu ne için? Kıymalı börek için değil mi?
Kıymalı börek.
Kıymalı börek fırında.
Kıymalı börek için, evet. Fırında kıymalı börek.
Tepside
Tepsimizin altını güzel bir şekilde şöyle yağlıyoruz.
Elimi de yemiyorum.
Normal bildiğimiz ekmek fırında, büyük odun ateşi ekmek fırında.
Evet, evet. Evet. Şöyle önceden içimizi soğanlarımızı ufak ufak doğruyoruz. Kıymayla, pul biberiyle karıştırıyoruz. Az bir şey de yağ koyuyoruz içine. Bizim şu anki yaptığımız şeye 1 kilo kıyma, 1 kilo soğan, İçine pul biberiyle tuz, baharatlarını kendinize göre atabilirsiniz.
Baharatlı. Göz kararı.
Evet, evet.
Belli bir ölçü yok. 3 kat.
Hepsini her bir kattan, her iki kattan birini katıyoruz.
3.
Toplam 8 yumak oluyor.
Her iki kat hamurdan sonra bir kat iç döşüyorsun.
Evet, içi döşüyoruz.
Toplamda evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi birazdan yapacak olduğumuzda gene çekeceğiz, göstereceğiz sizlere.
Hamuru yoğurken böyle
Tamam gel. Basını bak. Şu şekilde tutuyoruz. Şöyle şekil veriyoruz.
kenarlarını düzeltiyorsun.
Evet.
Boş.
Fazla gelen yerleri bıçakla keseceğiz.
Zeynep babana bıçak ver yeni. Ey be bacanak. Eski fırıncılardan kim kaldı?
Evet. Ben bombayı sonradan ben hamurumuzu şöyle kesiyoruz ki kenarları kalın olmasın diye. Yanmasın diye daha doğrusu. Evet.
Yanmasın, kalın olmasın, yanmasın.
Evet. Şöyle kaldırıyoruz. Geri bunları kullanabiliriz. Yani bu kalan hamurlarımızı geri kullanabiliriz. Şey söyle orada.
Bir yandan da şöyle şekerpare tatlımız da oluyor fırında.
Şekerpare.
Bir yandan da bunlar pişiyor burada.
Su kaynıyor bak. Güzel.
Üstte şerbeti kaynıyor. Oluyor yani, hazırlanıyor. Hamurumuzu bu şekilde açıyoruz.
İkinci kat hamuru döşerken arasına hafiften yağ. Hamur birbirini tutsun diye şu şekilde.
Kuru olmasın, birbirine yapışsın diye.
Evet. Şimdi öbür hamurumuzu döşüyoruz. İkinci hamurumuzu döşeyeceğiz. Benim. Bacanak. Kızım beni çektin. Bacanak orayı çek tam bak. Çektin değil mi? Tamam. Ben çek. Bacanak gel bak. Şu şekilde eşit şekle getiriyoruz. Kenarlarını çekip şöyle.
Söyle. Söyle sen ağzını bak buradan
Şöyle içine eşit şekilde içini dağıtıyoruz.
Kenarlar. Tamamdır.
Tamamdır.
Şu an üçüncü katımızı döşemek üzerindeyiz.
Hamurunu konuyor. Bunun üstüne bir hamur daha atılacak.
Evet.
Ondan sonra
Her bir içi döşeyeceğimiz zaman iki hamur ilave ediyoruz üstüne.
her iki kat hamura bir kat iç.
Evet. Evet.
Tamam. O güzel. Bu normal ev fırınında, yani normal elektrikli fırınında da olur da
Evet. Ya mesela <clears throat> iki kişilik bir aile ev fırında yapabilirsiniz. Ama biz biraz geniş aile olduğumuz için normal mahalle fırına yolluyoruz. Orada daha güzel odunlu fırında, evet.
odun ateşinde olduğu için daha güzel oluyor, değil mi?
Daha güzel oluyor. Evet.
Hmm.
Orada içini daha çeke çeke içini rahat rahat pişiyor yani.
Ağır pişiyor.
Evet.
Daha güzel oluyor.
Hı hı.
Ya.
Şöyle dördüncü kat gene yağ katıyoruz arasına.
Gene biraz yağ.
Yaparken de <clears throat> ta Ankara'lardan Osmaniye'ye bizi ziyarete gelen sayın değerli bacanağım Vahap Akbaba için kendi elimle börek yapıyorum. İnşallah memnun kalır bu yemeğimizden.
Şimdiden teşekkürler. Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Evet, teşekkür ederim. Şu an ikinci döşememizi yaptık. Son katımıza geldik. Şu an son katın hamurlarını katmak üzereyiz.
Ver. Bacan şuradan bak. Şöyle şu şekil. Yani
Üstünü kapatacak şekilde, kenarlarını eşit bir şekilde.
evet. Evet.
Sen bu işi biliyorsun.
Mr. Chef.
Bırakmasaydın iyi olurdu ama.
Neyi?
Diyorum bu işi bırakmasaydın iyi olurdu ama.
Ya bu işi yaparken sevmek lazım. Yani nasıl diyeyim? Yaşamak lazım. Sevginizi, neşenizi, muhabbetinizi içine koyacaksınız. Yoksa bu işten zevk alamazsınız. Bir de bir tavsiyem daha var.
Güzel olmaz.
Bayanlar için. Yani bayanlar demesin ki yani ben rakip tanımam. Her türlü ustaya karşı saygımız sonsuzdur ama yani elimizden ev yemekleri şey gelir yani.
Mutlaka aşçıdan üstün aşçı, ustadan üstün usta vardır yani.
Evet. Evet.
Onu demek istiyorsun.
Evet.
Bir yandan da şekerparelerimiz oldu. Şu anda şerbeti dökülüyor.
Şerbet.
Şimdi için son katını attık. Bu üçüncü kat oldu iç.
Evet.
Bunun üstüne iki kat hamur gelecek.
Evet.
İki kat hamur gelecek. Ondan sonra üstüne yağlı yoğurt gelecek. Onu da çekeriz.
Kızarsın diye.
Kızarsın diye, güzel olsun diye. Şimdi de zeytinyağlı yoğurt yüzeyine kızarsın diye, yumuşak olsun diye.
Evet. Yüzeyine sürüyoruz. Evet.
Yani sert sert olmasın diye.
Yüzü kızarsın. Yumuşaklığı için. Hani süreceğim ki? Şey geldim. O zaman şimdi bir kesme işimiz kaldı.
He, şey kesilecek daha değil mi?
Evet.
Peçete.
Al. Al getiririm ben onu.
Ayarlamışsın.
Burada var mı?
Pişimden önceki son işlem baklava dilim kesim yapıyoruz.
Bak açılmış. Çek. İçine çek.
Ondan sonra fırına göndereceğiz böreğimizi.
Bir dakika dur.
Şimdi böreğimizi getirdik. Son aşama fırına atıyoruz. Ustam kaç dakika sonra inşallah hazır olur? Kaç dakika?
45 dakika sonra hazır olur abi. 45 dakika sonra gelir.
40 45 dakika sonra.
Evet abi.
Tamamdır şöyle. Odun ateşinde fırında 45 dakika sonra inşallah almaya geleceğiz. Böreğimiz fırından geldi. Son olarak bu şekilde. Hazır. Yan tarafta da çiğ köfte malzememiz var. Birazdan da ona başlayacağız inşallah. Böreğimizin son olarak pişmiş hali böyle.
Köfte.
He.
Yumurtalı köfte yapmaya durdu.
Ben onu şey yapamam, yiyemiyorum ya.
He. Neyse adam girişti, yoğurmaya başladı. İşte şöyle olmuş.